Merhaba, ben Doktor Ufuk Alatekin. Bugün size kendimden bahsedeceğim. 1976 doğumluyum. Küçüklüğümden beri, ilkokul çağlarından beri hep doktor olmak istedim. İlkokul, ortaokul ve lise dönemim Karşıyaka'da geçti. İzmir Karşıyaka, 35,5. Ondan sonra liseden sonra tıp fakültesine girdim. Çocukluk hayalimdi zaten doktor olmak. Gençlik zamanımda geçirdiğim bir trafik kazası hastanede çok uzun süre geçirmemi sağladı ve bu sürenin sonucunda doktor olma isteğim ve hevesim daha da katlandı. Tıp fakültesini Kocaeli Üniversitesi'nde okudum. 2001 mezunuyum. Tıp fakültesini bitirdikten sonra devlette zorunlu hizmetimizi yaptık. Her mezun olan doktor gibi. Ondan sonra aile kaynaklı polikliniklerimiz olduğu için yurt dışına yöneldik. Medikal estetik sektörüne yöneldik. Medikal estetik eğitimi için yurt dışına ilk gittiğim dönemde çok heyecanlıydım. Bizde olmayan çok farklı teknikler, yöntemler göreceğimizi düşünüyordum. Ama gördüm ki Türkiye olarak, Türk doktorları olarak gerçekten sağlıkta sadece estetik anlamında değil, tüm sağlık alanında son derece iyiyiz. Dünyaya örnek olacak işlemlerimiz, hekimlerimiz var. O yüzden dünya tarafından tercih edilen, herkesin gelmek istediği, eğitim almak istediği ülke ve hekim grubu konumundayız. Umarım bunu koruruz. Medikal estetik sektöründe aslında çok uzun zamandır çalışıyorum. Amerikan Estetik Akademi'den mezunum. Saçekimi ve medikal estetik üzerine eğitimler aldım uzun süre. Dünyanın her yerinde, farklı ülkelerde, farklı eğitim kurumlarında alınmış sertifikalarım, eğitim belgelerim var. Bu konuda bayağı bir dirsek çürüttük. İstanbul hep özlemini çektiğimiz, ilgi duyduğumuz kocaman farklı bir dünyaydı. İstanbul kesinlikle dünyanın yaşanılabilir en güzel şehri. Dünyada yaşayan herkes İstanbul'u görmek istiyor. Her doktor İstanbul'da eğitim almak istiyor ve her hasta İstanbul'a gelip tedavi olmak istiyor. İnanılmaz bir şehirde yaşıyoruz. Genel anlamda ben dünyanın en güzel ülkesinde dünyanın en güzel insanlarıyla yaşadığımızı düşünüyorum. 2009 yılında kurumsal bir şirketin şirket doktorluğunu da yapmak için aynı zamanda İstanbul'a geldik ve gelmişken İstanbul'un albenisini, çekiciliğini, tutkusunu görüp burada da bir klinik açmaya karar verdik. 2011'den beri İstanbul'da aktif muayenehanelerimiz, kliniklerimiz var. Son 2 yıldır şimdiye kadar elde ettiğimiz deneyimleri daha fazla hayata geçirmek ve aktarmak için Doktor Ufuk Alatekin Akademi'yi açtık. Akademide estetik güzellik uzmanı olmak isteyen tüm arkadaşlara Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika veriyoruz. Bu sertifikayla, ustalık belgesiyle kendi iş yerlerini açma ve güzellik merkezlerinde resmi olarak çalışma şansına sahip oluyorlar. Bu akademinin açılma hikayesi de bir sosyal sorumluluk projesiyle başladı. Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan çıkan kız çocukları için, bildiğiniz gibi özellikle bu güzellik sektörü kız çocuklarının ve bayanların ilgisini çeken bir alan. Meslek edindirme projesi olarak başladı. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığımız görüşmeler sonucunda bu projemiz büyüdü.
İsteyen herkese eğitim vermeye başladık. Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikalı. Tabii ki Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan çıkan kız çocuklarımızın da bu eğitimlerden yararlanmasını sağladık. Yaklaşık 19 yıldır saç ekimiyle uğraşıyoruz ve medikal estetikle. Saç ekimi üzerine dünya eğitmenlerinden biriyim. Çok emek verdik. 20 binden fazla hastanın saçını ektik. Sağlık Bakanlığı onaylı mezoterapi sertifikası olan hekimlerin olduğu bir mezoterapi derneğini kurduk. Derneğimiz Sağlık Bakanlığı tarafından da desteklenmekte. Ben de o derneğin genel sekreteriyim. Dernekle ilgili bu sektöre girmek isteyen tüm hekim meslektaşlarımıza eğitimler, çalıştaylar düzenleyip sektöre taze kan girmesini sağlıyoruz. Geçen Mart ayında pandemi döneminin son kongresini yaptık. Bizim için ilk kongremizdi. Antalya'da gerçekleştirdi. Yoğun bir katılım ve ilgi vardı. Medikal estetik ülkemizde son yıllarda çok gelişen, çok talep gören bir şey. Artık herkes için kuaföre gitmek gibi bir şey oldu. Önceden sadece parası olanların veya göz önünde olanların, sahneye çıkan insanların, televizyon ekranlarındaki insanların ilgisi olan bir alan olarak görülüyordu. Ama gündelik yaşantımıza çok hızlı girdi. Özellikle son 3-4 yıldır. Son yıllarda sağlık turizmi bu kadar aktif hale geldiği için İstanbul'da sağlık turizminin cazibe merkezi oldu. Dolayısıyla Türkiye. Sağlık Bakanlığı'nın da desteklediği projeler var. Mesela tüm hekimlerin Sağlık Bakanlığı onaylı mezoterapi sertifikası, işte kupa terapi, sülük tedavisi, akupunktur, ozon terapi gibi tamamlayıcı tıpla ilgili sertifikalar vermeye başladı. Sağlık Bakanlığı onaylı olan bu sertifikalarla kliniklerde, muayenehanelerde işlem yapabiliyoruz. Hatta siz de işlem yaptırırken mutlaka ruhsatlı ve bu sertifikalara sahip olan hekimleri seçmelisiniz. Biz bu YouTube kanalını açarken ve diğer sosyal medya mecralarımızda sizlerin işlemler ve klinikler hakkında bilgi almanızı, yaptığımız uygulamaları canlı olarak görmenizi sağlıyoruz. Tüm sosyal medya hesaplarından olduğu gibi televizyon kanallarından da size ulaşmaya devam ediyoruz. Her cumartesi pazar Habertürk kanalında Sağlık Masası adlı sağlık programıyla sağlıkla ilgili son gelişmeleri hekim konuklarımızla merak ettiğiniz soruları yanıtlamaya çalışıyoruz. İzlemenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz gibi teknoloji son sürat gelişiyor. Biz de dijital ekranda var olmak istiyoruz. Artık en basit bir alışverişimizde bile insanlar hemen internet, sosyal medya üzerinden girip alacakları ürünü, işte gidecekleri yeri görmek istiyorlar. Siz de haklısınız. Piyasada çok fazla klinik, çok fazla doktor var. Sizlere kendimizi daha iyi tanıtmak, Ufuk Alatekin kimdir bunu anlatmak için YouTube kanalını açtık ve belli aralıklarla yaptığımız işlemler, sosyal hayatımız, nasıl bir yaşantımız var, beni tanımanızı sağlayan videolar paylaşmak amacıyla bu YouTube kanalını açtık. Bu videoda sizinle Doktor Ufuk Alatekin'in kim olduğu hakkında konuştuk. Bundan sonra hem uygulamalarımız hem kim olduğumuzla ilgili bilgiler almaya devam etmek ve doğru bilgilendirme sağlamak için bizi izlemeye devam edin. Kanalımızı takipte kalın.